Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz saatiniz yerindedir kardeşim. Yine efsane bir video ile karşınızdayım. Agam bugünkü videomuzun konusu jiroskopa nasıl alışılır? Bildiğiniz üzere e, şimdi jiroskopu çoğu oyuncu kullanıyor. Jiroskop kullanmayan oyuncular çok da iyi oynayabildiği söylenemez. E, yani jiroskop şart yani iyi oynamanız için kardeşim. E, jiroskopu açılmayanlar için de birkaç ayar olması lazımdı. Onu da gidip bakabilirsiniz. E, YouTube'da ben görmüştüm. Kardeşim şimdi ben yeni başladığımda jiroskopa nasıl arış, e, alıştıysam size de aynı şekilde göstermeye, öğretmeye, bir şeyler e, yaptırmaya çalışacağım kardeşim. Öncelikle buradan bir taktik buldum. Onu da göstereceğim kardeşim ama ben öğrendiğim zaman bunlar yoktu. O yüzden kardeşim önce bir gidelim bizim old eğitim sahasına kardeşim. E, old eskiden yani böyle oyuna girdiniz mi ilk burada doğuyorsunuz kardeşim. Oyuna yeni başlayan kitle var kardeşim. Onları e, eklemek yerine yani bence daha çok böyle eğitim videoları çekmeliyiz ki P U B G Mobile yeniden sağlam bir kitle kazansın. Kardeşim fazla laf uzatmadan geçelim videomuza. Agam öncelikle mesela diyelim ki jiroskopu yeni açtınız kardeşim. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Mesela buraya bir şey yapıyorsunuz oturak halda. Bak. Oturuyorsun ya mesela. Direkt kalkıp vuruyorsun buraya. Kafaya denk getirmeye çalışıyorsun. Bu kadar basit ya bak. Yere tutuyorsun. Bunu ta- tamamıyla kafaya denk getirebildiğin zaman e, jiroskopa alışmış oluyorsun artık. E, bak böyle. Bak gördünüz mü? Çok kolay. Çok relax ya kardeşim. Yani çok kolay bildiğiniz. Sonra böyle böyle uzaktan da prefire'lar atın mesela bak. Ben şu an normal bir yerde olmadığım için tam tutturamıyorum kardeşim, ama siz bunu mutlaka tutturana kadar deneyin. Ee, sonra mesela diyelim burada eğim takip yapın, böyle bunu kafasında eğimini takip ettirin. Ben böyle böyle yapıyordum. Bak hala yapıyorum bunu. Çok güzel yani. Orba abim falan da benim joystick'ime yani mermi tutturmamı tutturunca çok iyi atıyor diyor ya. Bak o işte bunun sayesinde kardeşim. Bunu yapmanız lazım. Kardeşim e, bunu uzaktan yakından büyüğüyle küçüğüyle hepsiyle yapıyorsunuz kardeşim. E, bir sonraki antrenmanımız için bize lazer nişangah lazım. Onu gidip alacağım şimdi. Öncelikle bir, ön, bir bundan bir sonraki yani kardeşim. Kardeşim ne yapacaksınız? Burada bunu var ya. Buraya geliyorsunuz kardeşim eğitim sahasında. Bunu görüyor musun? Bak. Bunun ortasına tutturarak böyle bak gitmeye çalışıyorsun. Bunun ortasında olması lazım. Şu an ben tam yapamıyorum ama kardeşim senin bunu yapman lazım. Kardeşim bunu tam tutturabildiğin zaman artık elin çok güzel bir şekilde alacak. Şimdi diyeceksiniz ki bunları yaptık bittik mi? Hayır arkadaşlar, gösterdiğim tüm taktikleri yaptıktan sonra bir üç dört tane maç atacaksınız. Gelip bir daha yapacaksınız. Bir iki üç gün böyle, böyle deneyeceksiniz kardeşim. Ee, kardeşim yani bildiğiniz çok sağlam bir şekilde e, artık siz de oyuna alışıp oynayabileceksiniz.
Marked a location.
Ama unutmayın hepsini dikkatle birer birer izlemeniz gerekiyor. Bir diğer e, lazer nişangahla olan şey e, böyle alışma süresi bak kardeşim ne yapıyorsun? Niye Şimdi bundan başladın, hepsinin kafasına sıkarak böyle böyle gidiyorsun. Eğer e, çok hızlı bir şekilde profesyonel bir şekilde yapmak istiyorsan buna vurdum bıraktım, buna vurdum vurdum. Bak kardeşim. Gördüğünüz üzere kardeşim. Yani bunu yaparak <clears throat> ben bak mesela ben önceden buradan başlıyordum, burada bitiriyordum, işte böyle geliyordum. Kardeşim çok profesyonelleşirseniz böyle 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 de yani birbirinin kafasına mermi tutturarak elinizi alıştırabilirsiniz kardeşim. Ee, burada da isterseniz bonus olsun göstereyim onu da.
Marked a location.
Buradan da yeni nesil piklere alışabilirsiniz kardeşim bak. Bu şekilde. Ee, bu arada bayağısın telefon. Kardeşim şimdi e, küçük bir duyuru yapayım. E, agam emeğimize karşılık bu kadar yani video çekiyoruz. Bu kadar emek veriyoruz. Vallahi diyorum bak, YouTuber'ların işi kolay sanıyordum ama öyle değilmiş kardeşim. Bunun editi var, kapak fotoğrafı var, kalitesi var, yüklemesi var, var oğlu var yani kardeşim. Yani abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kardeşim e, bir sonraki videoda ne istiyorsanız yazın yorumlara, onu çekelim. E, <clears throat> şimdi kardeşim e, şimdi diyeceksiniz ki bitti mi? Hayır, hayır arkadaşlar, en e, özel bölüme geldik. Bunu göstereyim. Bir de geçelim, buradan bir şey göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Kardeşim öncelikle geliyorsunuz buraya. E, buradan bildiğiniz üzere bir eğitim var. Dediğim gibi kardeşim buradan eğitime geliyorsunuz. Üçüncü zorluğu seçin kardeşim. İkinci veya kafanıza göre ikinciyi tavsiye ederim ama profesyonelleştikten sonra üçüncüyü. Kardeşim elinizi ekrandan çekin. El, sadece elinizle böyle yapın. Mesela diyelim silah al. Sadece bununla bak denk getirmeye çalışın. Bak görüyor musunuz? Mermi gitmiyor böylece ve siz burada mesela hızlı aim transferle antrenman yapabilirsiniz kardeşim. Kesinlikle üçten başlamanıza gerek yok. Mesela istiyorsanız birden de başlayabilirsiniz. Ben şu an dediğim gibi müsait bir yerde olmadığım için sağlam aim transfer yapamıyorum kardeşim. Ama siz kardeşim e, mesela bunu ikiye çekip böyle bu şekilde. Kardeşim bak izle. Böyle yani arkanızda adam olmasa da ama parmaksız, parmaksız yapacaksınız. Bak o demin gösterdiğim antrenman vardı ya kardeşim, böyle böyle yapıyordunuz. Bak onu parmaksız yapmanız gerek. Şimdi kardeşim buradan bir çıkalım. Geçelim son maddemize. Kardeşim dediğim gibi ben e, o oyuna başladığım zamanlarda yani ben e, ya bayağı önce başladım kardeşim. Ya böyle bir şey yoktu. Bunlar yoktu gördüğünüz üzere. Ama kardeşim e, bunlar şimdi var. Yani daha bir kolaylık oluyor sizin için. Kardeşim en önemlilerden biri de bu bence kardeşim. Çok fazla kardeşim diyorum kardeşim. Her videoda da bunu diyorum kardeşim. Yani işte biraz saçma hal almaya başladı. Ee, kardeşim mesela geliyorsunuz buraya, yine aynı mantık. Yere bakıyorsunuz. Direkt kalkıyorsunuz, bak kafayı sabit. Kalkıyorsunuz kafayı sabit, diğerlerine aim transfer yap. Birdenbire. İstiyorsan böyle yap, böyle yap. Böyle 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 istediğin yere kardeşim aim'ini transfer ettir ama unutma olaya.
yaparken parmağını çekiyorsun ekrandan. Çok kolay bir şekilde. Bak gördüğünüz üzere kardeşim. Yani gördüğünüz üzere kardeşim çok kolay bir şekilde eğim transfer yaparak e, bu şekilde alışabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz mesela. Arkaya dön. Sonra buraya, buraya. Sonra böyle de yapabilirsiniz mesela. Uzaktan izlediğiniz bu şekilde. Kardeşim bunları yaptıktan sonra jiroskopa alıştıktan sonra mesela iki yüz kırk jiroskopla başlayın. Eğer tabletseniz de dört yüz jiroskopla başlayın. Ee, hem tablete uyumlu hem her cihaza uyumlu ayarlar e, adlı videolar var. Gidin onları izleyin. E, oradan o ayarlarla başlayın. Sonra elinize uygun şey yaparsınız. Zaten o videolarda anlatıyorum. Yani kardeşim abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.